2,5 yaşında bir kız torunum var. Oğluma ikide bir diyorum ki nasıl vereceksin oğlum, vermeyeceğim diyor. Dolayısıyla sizin durumunuzu anlıyorum.
Aynı şu anda.
Yani en iyi anlayan şahısım burada. Çünkü ben kızı olan bir anne değilim. Yani anneler kızlarıyla ilgili üzülür müzülür ama esas babalar gidiyor.
Aynen başkanım.
Onun için inşallah hayırlısıyla halledeceğiz.
İnşallah.
<laughs> Canım benim, canım benim. Bakacağız duruma. Ben ne taraftan karar vereceğimi. Şimdi oğlan tarafı burada zaten. Değil mi? Her an kız tarafına geçebilir. Şimdi ben aradayım. Dolayısıyla bir kere bak şu garantiyi veririm. Kesinlikle kıza iyi davranacak.
Öyle mi diyorsunuz?
Aa, davranmadığı zaman bak şuradan itibaren bakarım duruma.
O zaman başkanım hayırlı olsun diyelim. Siz öyle dediniz.
Tamam. Hadi bakalım. Oy, hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Oy, oy, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Peki, hayırlısı.
Hadi. Başkanım.
Başkanım hayırlı olsun tekrardan.
Şimdi biz oğlan tarafıyız ya. <laughs> Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Evet.
Hadi.
Duasını yapalım.
Duasını yapalım, evet. Genel Başkanım şey yapsın.
Hadi bakayım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Hadi başkanım.
Başkanım duasını yapalım mı?
Gelin bakayım buraya. Kızımızı çağırın. Gelin siz de. Kızımızı çağırın bakayım.
Bu yavrularımızı korktuklarından emin, umduklarına nail eyle. Bu yavrularımızı bir yastıkta ihtiyar ve bahtiyar eyle.
Amin.
Hayırlar halkı için, şerlerin defi için, milletimizin ve memleketimizin selameti için ve bu cemiyetin her iki tarafa da hayırlara vesile olması için Allah rızası için El Fatiha.
Evet.
Peki, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo. Kahve çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Bizimkinde tuz yok. Sizinkinde var mı?
Zannetmiyorum başkanım. <laughs> Tatlı gelir.
İnşallah. İki cihan saadeti diliyorum.
Evet.
Siz de onu şöyle keselim.
Sayın Başkanım hadi bakalım. Geçmese parmağını bile kesersin sen gerçi. Hadi bakalım hayırlı olsun.
Hava öyle, böyle,
Allah razı olsun.
Ama makas kesecek mi başkanım?
evet.
Evet.
Heh.
Makası da Sayın Genel Başkanımıza
Makas kesecek mi?
Hadi yapalım.
veriyoruz.
Çok kısa keserler ki çabuk evlensinler diye. <laughs> Bunu da gençlere dağıtın. Tamam mı? Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.